Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere izleyicilerimiz sıklıkla bana sorduğu ve o içeriklere etiket attığı bir soruya cevap vermek istiyorum. Ee, bazı sosyal medya hesaplarından e, bana bu sorular yöneltildi. Resident Evil tekrardan mı geliyor? Resident Evil gelecekmiş, tarihi ne zaman tarzı sorular geldi. Bu soruya cevap vermek istiyorum. Resident Evil geliyor mu? Gelirse ne zaman gelecek gibi e, sorulara cevap vereceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz çok önemli. Haberdar olmasanız arkadaşlar videoyu göndermeyi de unutmayın. Şimdi arkadaşlar, genellikle TikTok'ta etiket atılmış. Ee, size öncelikle etiketlendiğim görseli göstermek istiyorum. Etiketlendiğim görsel bu. Videodan aldığım için böyle pürüzlü oldu. Ee, bu görsel sıklıkla paylaşılıyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Şu an için resmi bir anlaşma gözükmüyor. Bakın buradaki beğeniye falan bir dikkat edin. Buradakiyle aynı. Bu resmi bir paylaşım. P U B G Mobile bir Şubat iki bin on dokuzda resmi olarak işbirliğini duyurup modu getirmişti. Bu da tamamen montaj. Montajda e, o gösterdiğim resmi paylaşımdaki bazı materyaller alıp montaj içeriğine ekliyorlar. Ve tıpkı gerçekmiş gibi paylaşıyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Resident Evil'ın geliş tarihi belli değil. İşbirliği yok. Resident Evil'ın artık yeni serisi de çıkmıyor bildiğiniz üzere. Film olarak söylüyorum bunu. Oyununu biliyorum desem yalan olur. Resident Evil'ın birkaç e, serisini oynamıştım ama yeni seri geliyor mu bilmiyorum. Ama film olarak finallenmişti. Yani Resident Evil'ın geleceğine dair yapılan bu paylaşımlar tamamen montajdan ibarettir. Böyle şeylere itibar etmeyiniz. Beni etiketleyen ve sosyal medyada bana sorular yönelten izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Bana güvenmeniz beni çok mutlu etti. İyi ki varsınız. Gönül ister ki gelsin, o eşyaları alalım. Ancak maalesef şu an için böyle bir şey söz konusu değil. İlerleyen zamanlarda resmi bir anlaşma olursa, resmi bir bilgi olursa siz sevgili izleyicilerime duyurmaktan mutluluk duyarım. Dediğim gibi resmi olmayan şeyleri siz sevgili izleyicilerimle paylaşmıyorum. Doğruluğundan emin olmadığım şeyleri de asla sizlere göstermiyorum, söylemiyorum. Bundan eminim, tamamen montaj. Resmi paylaşımdan bazı materyaller alınıp montajlanıp paylaşılmış. Kimler Resident Evil modunun gelmesini isterdi? Yorumlar kısmında buluşalım. Şimdi yedek hesabımda günün ilklerini açalım. Bakalım yedek hesabım ne kadar şanslı. Bu benim yedek hesabım. Hadi bakalım ne kadar şanslıyız. Ignis Suite ile başlıyorum. Hiç açmamışım. Haydi bismillah.
Ne attı sağ üstten göremedim. Yüksek ihtimalle jeton atar. Eskiden gümüşle açılıyordu. Gümüşle açılması daha iyiydi. Kaç kaç buradan kaç. Batıracak bizi. Diğer tarafa geçtik. Hadi bakalım. Yüzük attı. Popülerlik iyidir. Buradan da çıktık. Şimdi geldik sandıklardan günün ilkine. Bu benim yedek hesabım. Bundan dolayı sadece günlüklerine vuruyorum. Popülerlik ataydım iyiydi. Yoldaş. İlk defa açıyoruz. Haydi bakalım. Mama. Yoldaş yok ki mama olsun. Onu C'ye şansımızı tekrar deneyelim. Bakın bu tarz çarklarda sağ üstte hemen jetonun çıkıp çıkmadığını göremiyorsunuz. Ama nihayede ve iki üstte görebiliyorsunuz. İki tane açtık. Birinde mama, birinde jeton çıktı. Abi on U C daha varmış. Hadi deneyelim şansı. Yine mama. Var mı on U C bir daha? Yok. Tamam, buradan çıkalım. Araca geçtim. Bu hesaba sakın araç atma. Araç atarsan içime dert olur. Doge'u attım buraya zaten. İçime dert oldu. Keşke birine hediye edebilsem. Bu hesabı fazla kullanmıyorum. E, diyeceksiniz ki şimdi bu hesabı o zaman birine hediye et. Bu hesaptan geri dönüş ödüllerini takip ediyorum. Yani birden fazla hesabım varsa sevgili izleyicilerime güncel olarak içerik üretiyorum. Geri dönüş ödüllerini güncel olarak takipliyorum ve sizlere detaylı şekilde aktarıyorum. Yıllardır da geri dönüş ödüllerini aktif olarak paylaşıyorum. Bir şey atacak diye ödüm kopuyor. <laughs> Vallahi ödüm kopuyor var ya, bir şey böyle şırt diye dönecek diye. Dönme lan, bir şey verme. Oh, grafit attı. Tamamdır. Aa, bunu on U C'ye çıkarttım işte, içime dert oldu. Ondan sonra nerede? Şu set. Millet sandık açıp açıp çıkartmaya çalışıyordu. Bana bedavadan çıktı. Cık, ana hesabımda yok bu kıyafet. Bu doş, des bu doş desenini, bu rengi seviyordum. İkiliye desendi bu. Ana hesabıma değil, yedek hesabıma çıktı. Ana hesabıma da dörtlü Dacia deseni çıktı. Mor olan. Yani hesabımın şansı bir tık iyi gibi. Yani Meksan iki A Z benim yedek hesabım. Meksan iki de benim ana hesabım. Ana hesabım bu. Sizlere göstereyim. Popülerlik savaşında desteklerinizi bekliyorum. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Haberde olmasınız arkadaşınıza kesinlikle videoyu göndermeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.